Okay o kırmızı kartı görür müydü? Ben bunları anlatırken zamanında neredeydiniz dediğimde de kızmayacaksınız bana. Zaten biliyoruz hocam Türkiye'de futbolun oynanmadığını. Olur mu canım öyle şey? Yarattınız. Yarattınız, siz kendiniz yarattınız bunların hepsini.
Selamlar abi.
Merhabalar tekrardan.
Fenerbahçe'de gündem kalabalık. Olaylı bir Trabzonspor karşılaşması var.
Evet.
2 gün sonra bir erteleme oynayacak Alanyaspor'la. Kulüpler Birliği'nden de ayrıldı. Yani anlayacağın karman çorman.
Evet. Gene futbolla alakalı bir şey konuşamayacağız gibi gözüküyor. Ayak uyduracağız. Yapacak bir şey yok. Magazin yönüne döneceğiz. Ama ben gene futbolu konuşacağım tabii ki de. Tedesco'yu konuşacağım. Fenerbahçe'yi konuşacağım. Trabzonspor'u konuşacağım. Fatih Tekke'nin açıklamaları var. Orayı mecburen konuşacağım. Onun dışında erteleme maçıyla alakalı da arkadaşlarımız burada olabilirler. Orayla ilgili de bir skor düşüncem var. Net bir skor düşüncem var. Onu söyleyeceğim. Çünkü Tedesco'nun Fenerbahçe'sini gördük. Ve Fenerbahçe'yi şu şekilde bağlayarak başlayalım. Tabii ondan önce de hatırlatmalarımızı yapalım. O şekilde bir giriş yapalım. Sizler güzel beğenilerinizi gönderiyorsunuz. Programa başlamadan önce, izlemeye başlamadan önce beğeniye basarsanız çok mutlu oluruz. Eleştirileriniz varsa onları da göndermekten lütfen çekinmeyiniz efendim. Güzel eleştirileriniz olsun lütfen. Yapıcı eleştiriler olsun ki geri dönüş yapıp ben de cevaplayayım bunları. Beğenmiyorsanız dislike'a basabilirsiniz. Destek vermek isterseniz hype'lara basabilirsiniz. Kızan Fenerbahçeli arkadaşlarım var bana. Bakalım ne diyecekler. Tabii ben o konuya geldiğimde detaylı olarak anlatacağım. Twitter'da Fenerbahçe maçıyla alakalı anlık yorumlarımı gönderdim. O yüzden herhangi bir yerden bir yorum duyup değerlendirme yapmadığımı programların başında söylüyorum. Beşiktaş'ta öyle, Fenerbahçe'de öyle. Çünkü bunların anlık yorumlarını dediğim gibi konu başlıkları çerçevesinde Twitter'dan yapıyorum ben. Anlık pozisyon oluyor, bir saniye sonra kendi fikrim olarak belirtiyorum bunları ve değerlendiriyorum. Ama önüme çıkan kesitlerde de hem hakem hocalarının hem de Türkiye'de öne çıkan yorumcuların yapmış olduğu yorumları da görüyorum tabii ki de. Benim düşünceme uymuşlar mı, uymamışlar mı? Bunlara bakıyorum. Sizler tabii pozisyonlar hakkında benim düşüncelerime uymadınız çoğunluğunuz. Ama ben size bir şey anlatacağım bu programda. O yüzden bu programa çağırdım Twitter'da zaten sizi. Bakalım katılacak mısınız bana, katılmayacak mısınız? Ben bunları anlatırken zamanında neredeydiniz dediğimde de kızmayacaksınız bana. Şimdi başlayalım programa. Fenerbahçe Trabzonspor'la oynadı. Tamam. Güzel bir maç beklentimiz var mıydı? Vardı. VAR hakeminin kim olduğunu biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Sonradan çıktı. Yine ismi bilinmemiş biri. Ben hakemlerin bile ismini bilmiyorum çoğunun. Orta hakemlerin bile ismini bilmiyorum. Nam salmamışlarsa ve performanslarıyla çok öne çıkmamışlarsa. İşte Mustafa Öğretmenoğlu'nu falan biliyorum ki ismi Mustafa mıdır değil midir onu da bilmiyorum. Mehmet bile olabilir. Bilmiyorum. Hakemleri tanımıyorum. Hakemler de benim konum değil. Hakemlik de benim konum değil. Pozisyonları değerlendirip değerlendirmemek de benim konum değil. O sana göre böyledir, öbürüne göre böyledir. Ben izlediklerimi değerlendirdiğim için genel hatlarıyla birlikte sizler de takip ediyorsunuz. Bazen Sizle tezata düştüğümüzde de şaşıran arkadaşlarımız oluyor. Atilla abi sen yapma bari veya Atilla kardeşim sen bunu diyorsan biz ölelim falan gibi. Şimdi dediğim gibi geliyorum oraya, sakin bir şekilde dinleyiniz lütfen. Çayınızı kahvenizi alınız. Fenerbahçe Trabzonspor maçında bir kere Tedesco'nun Fenerbahçe'ye herhangi bir, bunu da yazdım, herhangi bir dokunuşunun olmadığını net gördük. Bunun altını çizelim öncelikle. Yani Tedesco'nun Fenerbahçe'si diye bir Fenerbahçe izlemedik maçta. Birinci konu bu. İkinci konu maçın gidişatı. Yani Trabzonspor katledildi mi, katledilmedi mi? Yapılan açıklamalara göre katledildi. Öyle gözüküyor şu anda. Özellikle Onuachu'nun atmış olduğu gol ki first class bir gol. Değil mi? Bu arada 17 milyon euro maaş alan kaleci de çıkaramadı onu. Üst direğe çarptı girdi. Onuachu da çok ekstra bir santrafor zaten. Yani Trabzonspor'un zaten son dönemlerde iyi bir santrafor gözlemiyle transfer yaptığını biliyorduk ama Onuachu'yu da bu anlamda öven bir isimdim ben de ve sizler de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur çoğunluğunuz. Yani Sörloth'tan beri Banza'da dahil Trabzonspor'un santraforları mükemmel. Ki çok da önemli bir oyuncu zaten Onuachu. Şimdi konuşulan konulara ilk önce değerlendirmeyi yapmadan geçmek istemiyorum. Rahat rahat konuşacağım o tarafı. Tedesco tarafına bakıyorum tekrardan. Fenerbahçe'ye bir dokunuş sağlamış mı, sağlamamış mı? Sağlamamış. Sadece Szymański'yi sağ önde oynatması enteresandı. Bu birincisi. Szymański iyi oynadı mı? Oynadı. Oynadı. Çok kötü oynamadı yani. Yeteri kadar oynadı. Ama Tedesco şunu söylemek istedi. Ben İrfan Can Kahveci'yi aslında çok fazla beğenmedim. Sonradan oyunu alsa da. Szymański'nin taktik idmanda göstermiş olduğu performansı çok beğendiğim için sağ önde bu 8 numara ya da zaman zaman 6'ya dönüşen 10 numara gibi bütün o bloğu, ikinci bloğu kullanabilen oyuncuyu sağ önde kullanmak istediğim gibi bir mesaj verdi. Bunu yönetime de verdi, taraftara da verdi. Bunu söyleyelim. Fena da oynamadı Szymański. Bunun karşılığını verdi ama biz bu maçı geniş olarak futbol anlamında kesinlikle değerlendiremeyiz. Niye? Çünkü maç Onuachu'nun pozisyonundan sonra bitti. Zaten Fatih Tekke Okay kırmızı kart gördükten sonra eliyle böyle yaptı. Yani maç tamamen bitti dedi ama Trabzonlu futbolcular 10 kişi kalmasına rağmen yaklaşık 75 dakika boyunca ya da 73 dakika boyunca mükemmel bir performans sergilediler. Sergilenmesi gereken performansı sergilediler diyebiliriz. Çünkü 10 kişi oynamak Kadıköy deplasmanında kolay bir şey değil. Dediğim gibi karşılaşmayı kesinlikle ama kesinlikle şurada Fenerbahçe bunu yaptı, İşte şurada bilmem ne iyi girdi oyunu, şunu kazandırdı, bu bunu yaptı falan demek yanlış. Trabzonspor tarafından da değerlendirme yapmak yanlış. Fenerbahçe tarafından da yanlış. Çünkü her zaman olabilecek bir senaryo çerçevesinde geçmedi mücadele. Şimdi konu Trabzonspor'un atmış olduğu gol. Ben dedim ya az önce arkadaşlarımı da o yüzden bu programa çağırdım diye. Ben notlarım var. Hemen oradan bakayım. O yüzden yapıyoruz ya bu programları. Bakın programları yapmamızın sebebi Ben demiştim, yanıldım veya başarılı oldum, öngördüm demektir. O yüzden yapıyoruz bu programları. Yoksa evde de oturabiliriz yani. Bu kadar yoğun bir pazartesi geçirmeyiz. Gece saat kaçta gideceğiz eve belli değil. Daha içeriklere gireceğiz falan. Bir sürü işimiz var. Uyumayı da düşünmüyorum bugün. Siz de zamanınızı ayırdınız, geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun efendim. Her düşünceniz önemlidir benim için ama beni bir dinleyin. Şimdi ben 3 sene önce arka arkaya 3 tane programda demişim ki buna benzer faullerle goller iptal olmuş. Aleyhe lehe fark etmez. X takımı benim için takım da önemli değil zaten, siz daha iyi biliyorsunuz. Yıllardır beni takip edenler özellikle. Ben bunları anlatmışım. Gelen eleştiriler şöyle: orası Premier Lig, orası Fransa, orası İtalya. Şimdi zaten Fatih Hoca'nın açıklamalarına da bu şekilde bir bağlayayım ve geçeyim hemen. Türkiye'de futbol oynanmıyor diyor ya. Zaten biliyoruz hocam Türkiye'de futbolun oynanmadığını. Bu yeni bir şey değil. Yeni bir şey kesinlikle değil. Bu Trabzonspor tarafına gerçekleşti bugün. Ve o zaman da dedim ki ben, bakın arkadaşlar, İFAB kuralları değiştirdi. Kuralları değiştirdi ama Türkiye'de hakem olmadığı için, daha doğrusu hakemlik yetisi olan insan sayısı az olduğu için zaten elde avuçta olmayan bir futbol var. Onu bile değerlendiremiyor ya bunlar. İleride başınız çok ağrıyacak bu olaylardan, ben elimi ayağımı çekiyorum dedim. Dedim mi? Kaç program dedim arka arkaya? 3 program demişim. 3 sene önce. Ondan sonra geçen sene 2 tane daha program yapmışız. Spor Toto programlarında özellikle bunu söylemişim. Anadolu maçlarını herkes izlemiyor. Biz izlediğimiz için bunlara hakimiz demişiz. Bunlar sürekli oluyor demişiz. Bu olay bittikten sonra konuşması kolay. Ben bir baktım bu ara bütün sosyal medyaya, piyasaya, önüme çıkan Reels'lara falan ağır olduğunu düşünüyorum. Buz gibi gol. Şöyle böyle. Şimdi Trabzonlu sevgili kardeşlerim, abilerim de iyi dinlesinler beni. Ben bu tarz pozisyonların gol olduğunu dediğim gibi toplasan 8 senedir falan söylüyorum burada. Söylüyor muyuz? Sen de söylüyorsun değil mi? Yanımdasın. Söylüyor muyuz arkadaşlar? Size de soruyorum. Hayır mı diyorsunuz? Hayır diyorsanız yazın lütfen. Söylüyor muyuz? Evet söylüyoruz. Ama o pozisyonlar olduktan sonra ne dedik? Dedik ki tamam o zaman bundan sonra bunun bir standardı varsa herhangi bir kişinin eli birinin yüzüne değdiğinde, herhangi bir kişinin dirseği birinin burnuna veya çenesine değdiğinde pozisyonu iptal etsinler. Ankara'da A, İzmir'de B, İstanbul'da C olursa o zaman bu işin pirincini siz ayıklarsınız demiştik. Bunların üstüne basa basa konuştuğum için rahatlıkla söylüyorum burada. İşte onu yaratanlar o zaman bu pozisyona, ya bu pozisyonda bir şey yok, adam havaya nasıl çıksın falan diye konuşmayacak. 2 metrelik oyuncu Onuachu nasıl zıplayacakmış da doğal konumda zıplıyormuş. Zaten elini arkaya götürmemiş. Ben de öyle yazdım zaten. Dedim ki Onuachu vurmuyor Bora.
Onuachu vurmuyor. Onuachu'nun dirseği Skriniar'a geliyor burasına ve hafif geliyor. Ama o tüneli o zaman açtınız siz. Sizden kastım bunu söyleyenler. Herkes alınmasın. Siz bunu açtınız, önünü alamazsınız. Bu pozisyonu boş ver. Bu pozisyonun 4 katı her hafta Championship'te, Premier Lig'de, İtalya'da, Fransa'da. Her hafta 10 katı oluyor. Hakem devam ettiriyor. Daha geçen gün penaltılardan bahsettim sana Bora. Brighton değil mi? Aşağı Lig'de Championship'te Southampton'ın maçında oldu. Preston'ın maçında oldu. Kavallara tekmeler, yüzlere, gözlere parmak sokmalar, neler neler. Hepsinin bir raconu var, uygunluğu var. Oyun çerçevesinde ise bunların hepsinin devam etmesi gerekiyor. Bana göre zaten gol o Trabzon'un attığı. Ama bunu siz yaptığınız için ne yazdım Bora? İçeriden adam seni çağırıyorsa değdiğini gördü ya. Sarı kart verecek dedim. Daha gitmeden içeriye yazdım, bunu gönderdim. Sarı kart verecek ve iptal edecek, net bu dedim. Niye net? İşte bu yüzden net. Çünkü bunu siz yarattınız. Olmayan futbolu başka bir şey. Yani bunun adı futbol değil hakikaten. İsmini değiştirin. Olmayan bir şeyi yarattınız. Her yerde farklı kullanıyorsunuz. Aktif offside, pasif offside'ı da farklı kullanıyorsunuz. Şimdi dönen top var Bora kaleciden. Onana çıkardı. Ben dedim ki offside. Bana hemen yazdılar, dediler ki abi gözünü seveyim, gözlük tak. Ne yapıyorsun? Top Szymański'ye geliyor. İyi, tamam. Top Szymański'ye geliyor. Peki En-Nesyri biraz daha kalenin önünde olsaydı, hafif iki adım daha orada bekliyor olsaydı ve gene golü atsaydı, aktif alanda değildi. O zaman da öyle mi yorumlayacaklardı? Kafalarına göre yorumluyorlar Bora. Örnekleri buldum da ekrana koyar mıyım bilmiyorum. Antalya'da Torreira var. Alanya'da deplasmanda Galatasaray'ın bir maçı var. Fenerbahçe'nin içeride bir maçı var. Öbürü öbürünün omzuna değdi diye benim görüşümü kapatmadı ama şöyle etkilendim. Yani stoper şunu diyebilir mesela. En-Nesyri orada durduğu için ben orada durdum dese ne diyeceksin? Olur mu canım öyle şey? Yarattınız. Yarattınız, siz kendiniz yarattınız bunların hepsini. O yüzden kimse kimseye bir şey anlatmasın. Futbolda konuşuyoruz ya biz. Ben konuşmaya devam edeceğim ama bu konularda kimse kimseye bir şey anlatmasın arkadaşlar. Kırmızı kart zaten kırmızı kart. Çok tartışmaya gerek yok. Bir de gol oldu. Onun eyyamı ya o. Ben bir kere Beşiktaş programında eyyam demiştim. Kızmıştı Beşiktaşlar. Fark etmez Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Bak Fenerbahçeliler mesela benim söylediğimi iyi yönde algılayabilirler. Trabzonlular mesela şu anda bana kızıyor olabilir veya tam tersi. Ya Trabzon için de doğru söylüyor aslında diyebilir. Ben aslında diyorum ki Onuachu'nun golü normalde gol. Ama siz yarattınız mı kardeşim bunu? Yarattınız. Tamam, değil o zaman. Size göre yorumladım ben o pozisyonu. Çünkü öyle. Onuachu 2 metreymiş. Olmasaymış avantajı varsa dezavantajı da var. Kurallar çerçevesinde değdi dirseği, bitti. Ne yapıyordu Torreira Bora diğer oyunculara kısa olduğu için?
Dirsek atar mı diye kafasını koltuğun altında falan dolaştırdığı da oluyor değil mi? Alayım diye. Bunları yaratırsanız ve uygularsanız özellikle Türkiye'de bunlar olabilir. Peki Onuachu kardeşimiz ne diyor maçtan sonra? Türkiye'de futbol oynanmıyor diyor değil mi? Türkiye'de futbol oynanmıyor diyor. Bitmiştir diyor. Kimse bunu izlemez diyor. Öbür taraftan Savic'e bakıyorsun, Türkiye'yi gömüyor. Daha yeni aramızdan ayrılan bir Mourinho var. Neler diyecek Allah bilir. Dedi zaten, diyecek. Konuştuğumuz programlarda var. O yüzden Türkiye'deki futbol markası zaten bitmiş durumdaydı ne yazık ki. İyiden iyiye bitirmeye devam ediyorlar. Sen bir konu daha söyledin. Dedin ki Kulüpler Birliği'nde olmayacakmış. Olmasın abi. Herkes kendi kendine karar alabiliyorsa açıklamalar inanılmaz. Öbürü terör örgütü diyor, bilmem ne diyor falan filan, birbirlerine kontrol eden yok. Bunların cezası yok. Söylemeleri doğrudur yanlıştır demiyorum ben. Beni de ilgilendirmiyor. Bu sağ dışı olayları hiçbir şekilde beni ilgilendirmiyor ama ülkenin futbolu üzerinden neyin nereye çekildiğine de dikkatli şekilde bakmak lazım. Ve Fenerbahçe-Trabzon maçları çok gergin geçiyor. Biz artık bu gerginliği istemiyoruz. Ona göre bir hakem verilemez miydi bu ara bu maça? Ya orta hakem kim arkadaşlar? Bakın tanımıyorum falan diyorum ya. Ben hiç görmedim. VAR'dakini ismen de bilmiyorum. Ahmet Çakar da öyle demiş sanıyorum. Bilmiyoruz, hiçbirimiz tanımıyoruz. Fenerbahçe-Trabzon maçına Bolululardan özür dileyerek, Uzunköprülülerden yine özür dileyerek, Bolu Uzunköprü maçını yönetiyormuş gibi iki tane random, rastgele hakemin atanması nedir? Konu nedir? Diyor ve kapatıyorum bu konuyu. En-Nesyri'nin pozisyonu oradan kaldırılmış. Abdülkerim'e de yaptılar aynısını, maç sonunda konuştuk burada. Abdülkerim'den çizdiler, kaldırdılar, hatırlıyor musun? En öndeydi. Arkadakinden çizdiler. Kim çiziyor kardeşim? Kim neye göre karar veriyor bunlara? Top Szymański'ye geliyor. Bak yorum farklı bir şey. Başka şekle döndürürler onu. Çünkü döndürdüler. Kılıf uyduruyorlar ondan sonra kullanabilmek için. Bu ne demek? Ben istediğim maçı istediğim kişiye veririm demek. Hakem Onuachu'nun pozisyonunu görmüş, oynatmış. Ben de oradayım zaten. Oynatsaydı bir şey der miydi Fenerbahçeliler? Bir homurdanma olurdu, kapanırdı bence konu. Çünkü futbolu bilen seyirci de aslında Fenerbahçe seyircisi. Onlar da bir şey demezdi. Ama Fenerbahçeli seyirciler de ve taraftarlar da bize de yapıldı kardeşim bunu diyor. Galatasaraylılar yine Fenerbahçe'nin daha önceden Eyüp maçıydı sanırım. Caner Erkin'in yüzüne vurdular, tuttu Caner Erkin, buna devam ettirmişlerdi, gol vermişti diye onları paylaşıyorlar. Bakın bu ülkede liyakat sorunu çözülmediği sürece futbolun F'si konuşulmaz. Futbolun F'si konuşulmadığı zaman ne oluyor? Kendi kendine burada.
İnsanlar gelin güvey oluyor, maça gidiyorlar, geliyorlar. Ben hep şu örneği de veriyorum. Dünyanın en büyük Türk kulübü Traktör değil mi İran'da? 80 bin kişi izliyor. Haberimiz var mı? Yok. Hiçbirimizin haberi yok. İçlerinde dönüyor olay çünkü. Dışarıya açılmıyorlar. İçlerinde dönüyor. Bir şey olduğu yok. Orada da aynı şeylerin olduğunu biliyorum. İranlı arkadaşlarım yazıyor çünkü bana. Takip etmediğimiz için. İçlerinde dönüyor. Suudi Arabistan ne yaptı en son Bora? Bu piyasaya girebilmek için en önemli oyuncuları çektiler. Cristiano Ronaldo'dan bile haberimiz yok bizim. Twitter olmasa. Var mı? İzliyor musun? Benzema'yı ne zaman gördünüz en son? Kante'yi en son ne zaman gördünüz? Mitrovic'i ne zaman gördünüz? Sıfat olarak. Bak oraya gidiyor ülke. Ülke oraya doğru gidiyor. Ülke oraya doğru gittiği için ben bu maçta Tedesco'nun Fenerbahçe'ye uyguladığını falan çok kısa konuşabiliyorum. Hiçbir artısı yok Fenerbahçe'yi şu anda ve görmüyorum. Alanya maçıyla bağlıyorum ve bitiriyorum da. Ve üzülerek. Yani şu Fenerbahçe Trabzon maçlarına artık çözüm bulmamız gerekiyor. Doğru yönetim. Yani evet, katledilme kısmı şundan dolayı. Okay o kırmızı kartı görür müydü?
Onuachu'nun pozisyonu olmasaydı görmezdi.
Öyle gelir miydi?
Çok düştüler oyundan.
İşte bakın hepsi bunu tetikliyor. Fenerbahçe'nin son dakikalara doğru attığı gol En-Nesyri'yle çizgiyi geçti. Evet. Niye vermediler? Gördüler onun gol olduğunu. Niye vermediler? Bundan dolayı. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Olmaz. Bakın herkes bıkmış durumda. Teknik adamlar da bıkmış durumda. Fenerbahçeliler de bıkmış durumda. Fenerbahçeliler yazsınlar. Zaten böyle geçiyor maçlar. Fenerbahçe kopararak maçı kazanamıyor. Hemen futbolla ilgili bir şey söyleyeyim. Fatih Hoca'nın buradaki düşüncesi, kulesi var ileride. Topu gönder, ikinci topları kazan, takım halinde 5 ila 6 oyuncuyla rakip alana yerleş. Gol nasıl geldi Bora? Aynen böyle geldi. Skriniar orada yere düşmüş. Mark Clattenburg demiş, onu da söyleyeyim. Ben de aynı fikirde. Yere düşüyor oyuncu. Avantaj sağlayamıyor ya. Dönemiyor geriye. O yüzden o dirsek vurmasa da yüzüne geldiği için, tekrar söylüyorum tırnak içinde, geldiği için yaratanlar sizlersiniz. Kim olduklarınızı çok iyi biliyorsunuz siz. O dönemde desteklediniz çünkü. Olur mu canım, normal bu dediniz. Kendi takımınızın lehine. O yüzden siz de yaptınız bunu. Clattenburg da demiş ki Bora, pozisyon doğru. Ama VAR niye karıştı demiş. Evet, VAR niye karıştı? Çünkü o arkadaş orada müdahale edilsin diye oturuyor demek ki. Hakem belki gördüğünü değerlendirecekti. Ben bir şey görmedim. Devamında okey ama biz onu yavaş çekimde izlediğimizde bir baktım hemen Skriniar'ın altından bir darbe geldi çenesine. Bize göre normal değil mi? Hepimize göre. Futbolu sevenlere, bilenlere göre çok normal. Siz yarattınız ya. Ben de derim kardeşim bundan sonra. Değdi mi yüzüne sarı kart. Elinle vurmadın. Adam geldi kafasıyla eline çarptı. Gene sarı kart. Çünkü ülke futbolu bunu hak ediyor şu anda.
Futbol yok ki futbolun kurallarını burada değerlendirelim. Devşirme kurallarla devam ediyor. Alanya maçı ne olur? Alanya haftanın en büyük sürprizi olarak bende vardı biliyorsun. Anlattım tam detaylarıyla. Kazanabilir dedik değil mi? Kazandı da. Tamam. Alanya kazandı. Fenerbahçe, Tedesco görmedik. Onu da söyledim burada. Bir şey görmedik. Oyunuyla alakalı. Dörtlü oynadı. Önde oynadı. Doğru. Bunları görebildik. Fenerbahçe bu süreci mutlaka ama mutlaka kazanarak geçirmek durumunda. Alanya'ya karşı tedbirli oynamak durumunda. Yine dörtlü savunmayla oynayacaktır Tedesco. Oyuncu grubuyla yine kazanılacak bir maç olarak görüyorum Bora. 2-1'de net skor veriyorum. Fenerbahçe gol yiyecektir. 2 tane de bulacaktır ve zor kazanacaktır. Görüşü hakim bende. Tam 2-1. Handikap 0'da isterseniz değerlendirebilirsiniz. Ya da 2.5 üstünde bir seçeneği de yine güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bunların oranları fena değil. Kendi düşüncem bu yönde. 3 maç daha izledikten sonra Tedesco'nun neler uygulayabileceğini normal bir maç izleyebilirsek konuşacağız. Hoşçakalın.